Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir ünitemize başlıyoruz. Noktalama işaretleri. Noktalama işaretlerini biz duygularımızı, düşüncelerimizi daha açık bir şekilde ifade etmek için kullanıyoruz. Yani okumamızda, anlamamızda kolaylık sağlamak için noktalama işaretlerini iyi kullanmamız gerekiyor. Noktalama işaretleri sadece 7. sınıfta yok. İlerleyen yıllarda da siz noktalama işaretlerini göreceksiniz. O yüzden iyi öğrenmeye çalışın. İlk noktalama işaretimiz nokta olacak. Nokta ile birlikte başlıyoruz. Nokta ne? Nokta, bakalım özellikleri var. Birden fazla özelliği var noktanın. Cümlenin sonuna konuluyor. Yani cümlemiz bitmişse, tamamlanmışsa biz sonuna nokta koyacağız. Bu sabah çok erken uyandım. Bak, bitmiş cümlemiz. Sonuna noktayı koyuyoruz. Ya da kısaltmaların sonuna noktayı koyarız. Bak kısaltmalara cadde, caddeye kısalmış nokta. Profesör, prof, doktor, dr. Kısaltmalardan sonra da biz noktayı kullanırız. Sayılardan sonra sıra bildirmek için de nokta kullanılır. Apartmanın 10. katında oturuyoruz. Bak katın sıralamasını bildirmiş, sırasını bildirmiş. O yüzden biz sayıdan sonra sırayı bildirmek için noktayı kullandık. Sıra bildiren sayılar eğer arka arkaya verilmişse, virgülle sıralanmışsa biz sonuncu sayıda noktayı kullanacağız. Etkinliğe 5, 6, 7 ve 8. sınıflar katıldı. Biz burada bütün sayılardan sonra nokta kullanmayacağız. En sonuncu sayıda noktamızı kullanacağız. Tamam mı? Bu önemli. Bir yazının maddelerini gösteren rakam ve harflerden sonra da biz noktayı kullanırız. Mesela sorularda birinci soru, ikinci soru ya da şıklarda A şıkkı, B, C bunlarda biz noktayı kullanıyoruz. Bak 1, A noktayı kullandık. Tarihleri yazarken gün, ay ve yıl bunların arasında nokta kullanılır. 10. ayın 2'si 2014. Bak arasında noktayı kullandık. Ay adları yazıyla yazıldığında ay adından önce ve sonra nokta kullanılmaz. Yani buradaki 2 Şubat olarak yazılsaydı ben Şubat'tan önce ve sonra nokta kullanamazdım. Atatürk 10 Kasım 1938'de vefat etti. Kasım'dan önce ve sonra nokta kullanamam.
Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için noktayı kullanırız. Sınav pazar günü 9.15'te yapılacak. Bak 9.15 saat 9.15 saatle dakikayı ayırmak için noktayı kullandım. Şimdi bir alışkanlığımız var. Bu saatleri yazarken işte 9.15 diyelim. Şu şekil yazıyorsunuz. İki nokta üst üste. Bu yanlış bir kullanım. Yani bu alışkanlığımızdan vazgeçelim. Sadece nokta kullanılıyor, tamam mı? 4 ve 4'ten çok rakamları biz sondan sayarak üçlü gruplara ayırıp noktayı kullanıyoruz. Bak şimdi 1, 2, 3 nokta. 1, 2, 3 sondan sayarak nokta gelir. Ya da matematikte biz çarpma işareti olarak noktayı kullanıyoruz. 5 çarpı 8 değil de 5.8 olarak da çarpma işareti yerine kullanabiliriz noktayı. Genel ağ yani internet adreslerinde de nokta kullanılır. www.beykentfenbilimleri.com. Bak internet adresinde noktayı kullandık. Şimdi virgüle geçelim. Virgül ne olacak? Virgülün de bir sürü özelliği var. Virgül birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcükleri veya sözcük gruplarının aralarında kullanılacak. İki katlı, bahçeli, boyalı bir evi vardı. İki katlı ev, bahçeli ev, boyalı ev, bir ev. Gördünüz mü? Burada sıfatlar var. O zaman eş görevli sözcük olarak bunlar sıfat. Sıfatları ayırmak için kullandık biz virgülü. Bunun gibi eş görevli sözcükleri biz virgülle ayırırız. Ya da sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılıyor. Bak sıralı cümle dediğimiz yani birden fazla cümlemiz olacak. Mart kapıdan baktırır bir cümle, kazma kürek yaktırır bir cümle. Biz bu her iki cümlemizi virgülle ayırdık. Sıralı cümleler nasıl ayrılıyor? Virgülle. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için kullanılıyor. Şimdi özne işi yapan kişi. İşi yapan kişi eğer cümlenin içerisinde çok uzak düşmüşse o zaman biz onu virgülle belirtiyoruz. Elif unuttuğu ödevini almak için hızlı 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 adımlarla eve gitti. Kim gitti? Elif. Bak Elif daha nerede kaldı? O yüzden ben öznemi belirtmek için yüklemden uzak duran öznemi belirtmek için virgül kullanıyorum.
Cümle içerisinde ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için de biz virgül kullanıyoruz. Ara söz, ara cümle ne? Cümle içerisinde anlamı biz birazcık daha açıklamak için, anlatımı zenginlik katmak için veya ek bilgiler vermek için, açıklayıcı ek bilgiler vermek için ara söz veya ara cümle kullanıyoruz. Şimdi cümlenin içerisinde ara sözleri, ara cümleleri bulalım. Bunları ayırmak için de virgül nasıl kullanılmış onları gösterelim. En sevdiği arkadaşı Ahmet onu aradı. Bak, en sevdiği arkadaşı demiş, bir de Ahmet diye tekrardan belirtmiş. O zaman buradaki Ahmet ara söz. Ara sözden önce ve sonra virgül kullanılır. TÜYAP kitap fuarına geçen sene ne yazık ki katılamamıştım. Bu yıl mutlaka katılacağım. Geçen sene ne yazık ki katılamamıştım. Ara cümle. Ekstradan bir açıklama yaptım ben burada. Bak, başında ve sonunda virgül kullanılmış. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan sözcüklerin arasında da ben virgül kullanırım. Ona tekrar sarıldım. Ona tekrar tekrar sarıldım. Bak, anlamı güçlendirmek için sözcüğümü tekrar ettim. Arasında da virgül kullanıyorum. Akşam, yine akşam, yine akşam. Akşam olduğunu anlamına güçlük kazandırıyorum. Güç kazandırdım. Ne yaptım? Bak, tekrarladım sözcüğü. Tekrarlanan sözcüklerin arasında da virgül kullandım. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerin sonunda da virgül kullanılır. Alıntı cümle birine ait sözü ben hiç değiştirmeden doğrudan aktaracağım. Sadece seninle gelirim dedi. Bu cümle alıntı cümle. Alıntı cümleden sonra ben virgül kullanıyorum. Konuşma çizgisinden önceki ifadenin sonunda nokta kullanılır. Bahçe kapısını açtı. Ahmet Bey'e bu çiçekleri de suladım dedi. Bak, konuşma çizgisi, konuşma çizgisinden önce ifadenin sonunda virgül kullanılıyor. Devam ediyoruz. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren, işte hayır, evet, tamam, olur gibi kelimelerimiz var. Bunlardan sonra nokta kullanılır. Evet. Bunlardan sonra virgül kullanılıyor, pardon. Evet, ikimiz de geleceğiz. Bak, Evetten sonra virgül kullanıldı. Anlam karışıklığını önlemek için biz virgül kullanıyoruz. Genç doktorun odasını sordu. Genç biri doktorun mu odasını soruyor yoksa doktor mu genç? Ben bunu virgül kullanarak anlıyorum. Hitap için kullanılan sözcüklerden sonra virgül konuluyor. Sevgili, değerli, bunlar hitap sözcükleri. Sevgili arkadaşım virgül, değerli öğretmenim virgül ya da sayıların yazımında kesirleri göstermek için de ben virgülü kullanıyorum. Çocuğun ateşi 36,6 dereceye düşmüş. Bak sayıyı, kesiri göstermek için virgül kullandım. Kitap, dergi, makale gibi eserlerin künyelerinde virgül kullanılır. İşte kitabı kim yazmış? İsmini, soy ismini yazdım, virgül kullandım. Ya da kitabın adı ne? Onu yazdım, virgül kullandım. Kitap nerede basılmış? Onu yazdım, virgül kullandım. Eğer kitabı yazan kişinin soyadıyla başlıyorsa soyadından sonra da virgül geliyor. Şimdi uyarılarımıza bakalım. Bugün nokta ile virgülü bitirelim. Bağlaçlardan önce ya da sonra virgül kullanılmaz. İşte bağlaçlarımız neler? Ve bağlacımız var, ama bağlacımız var, ile bağlacımız var, ya da bağlacımız var. Bunların başında ve sonunda virgül kullanmıyoruz. Geleceğim ama trafiğe katıldım. Bak ama bağlacımızdan önce ve sonra virgül yok. Ya da koşul şart ekinden sonra virgül kullanılmaz. Koşul şart ekimiz sase. Temiz bir dünya istiyorsan yerlere çöp atma. Sase, koşul şart. Bundan sonra virgül kullanılmıyor. Virgül ve nokta bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.